Evet, yeniden birlikteyiz. Domuz gribine ve diğer grip türlerine karşı doğal olarak neler yapabiliriz? Beslenmemize dikkat edersek, e, vücudumuzu dirençli tutarsak bu grip türlerine karşı e, ilk mücadeleyi kazanmışız diyebilir miyiz? Uzmanlarımız var dedik, konuşacağız dedik. Yeditepe Üniversitesi Halk Sağlığı Uzmanı Profesör Doktor Sayın Osman Hayran bizimle birlikte. Aynı zamanda beslenme uzmanı ve diyetisyen Sayın Gizem Tutar da bu konuda bize yardımcı olacak. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Şöyle başlayalım. Gizem Hanım'dan başlayabilirim zannediyorum hocam. Şöyle başlayalım. Hakikaten grip mevsiminde beslenme olarak neye dikkat etmeliyiz? Neyi yemeliyiz, neyi yememeliyiz ki e, vücudumuz dirençli kalsın?
Aslında dengeli ve düzenli beslenmeye devam etmemiz gerekiyor. Dört ana besin grubu dediğimiz et ve et çeşitleri, süt ürünleri, meyve ve sebzeler beslenmemizde yeteri kadar yer aldığı sürece zaten enfeksiyonlara direnç kazanırız. Burada önemli olan tek tip beslenmemek, tek çeşit şeyler yememek, bir karışım halinde, yani rengarenk bir gökkuşağı gibi düşünüp soframızı o şekilde beslenmeye çalışmaktır.